Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Cihan Çağla. Bugün yepyeni ve çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Kazananın mutlu olduğu, kaybedenin dayak yediği bir videoyla karşınızda olacağız. Videoyu izleyin. Siz de eğleneceksiniz. Bak ben gösteriyorum ama oynamıyorum ha şu an.
Hayır.
<laughs> Yok öyle bir şey burada.
Hayır.
Bak.
Sen bir tane bana.
Bardak bardağın içine geçerse normal sevinç ama bardak bardağın içine geçmezse girişiyoruz.
Tamam. Tamam.
Girişelim.
Bana
Tamam mı?
Tamam.
bir kişi gelmiş.
Tamam.
Ama bu yapar ya. Kesin yapar.
Vallahi bence de yapar. Biz dayak yiyeceğiz.
Yani biz kesin.
Tamam. Konsantre.
Bundan sonra başka bir oyun da oynarız.
Hadi bak.
Öbür taraf alıyor değil mi?
Hı hı.
O zaman sadece vuruyor.
Hadi. <laughs>
Dur oğlum vallahi bilmiyorum.
Jenga oynadık, bu da Jenga daha iyi ya.
Vay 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 vay.
Hadi.
Aaaa!
Ben dalmayı planlıyorum.
Haydi Cihan Bey.
Hadi.
Aaaa!
Hadi Cihan abi, son hakkın. Sen bunu da yapamaz zaten bence. Yapamazsan abi burada duruyorsun.
Geliyor.
Gözlerim, ateş gözlerim.
Yapma ya, dur, hava gidiyor. Hava gidiyor, dur.
Çağla ateş gözlerim. Gitti.
Yeee! Çak çak.
Çak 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 işte.
Çak çak kalktım.
Siz çakışın.
Biz ne yapacak? Biz vurmamız gerekiyor sana, hadi.
2, 3 yapıştır. Oo.
<laughs>
Evet ben kazandım. Şu an sıra kimde?
Samet de.
Çağla bana. Hayır, ben bunu dayak yemek isterim, tamam ben de.
Git lan.
Gel. Oğlum konsantre ol.
Allah Allah.
Abiler.
Ne?
Dur, yazıklar olsun size. Ben ya o. Tamam, bu kadar dayak yok dedik.
Tamam.
İki ele çekebiliyor muyuz? Aa, korktum ama.
Yani Çağla da yapacak bir şey yok.
Hadi konsantre ol, başla.
Yapacak bir şey yok Çağla da.
Vay, helal.
Bu evde dayak yiyen ben oldum sadece.
Helal.
Sen sonunda ben de gidiyorum ya.
Hadi.
Daha önce oynadım çünkü.
Hadi. Helal.
Vurmuyoruz.
<laughs> Vurmadım ki, böyle yaptım. Bismillah. İnşallah yapamam.
Helal.
Ya hayır, bunda vurmuyoruz yalnız ha.
Yok, kutluyoruz, kutluyoruz.
Bunu tuttum ha.
Kutluyoruz. Çay tamam. Vay!
Çiçeği kırdı çiçeği.
Şey kırdı lan.
Çiçek var arkada.
Tamam, şimdi yine Cihan abi de sıra. Hadi Cihan abi.
Hadi sıra bende.
Horozsa.
Yani ya, geç karşı tarafına.
Hadi inşallah düşürsün. Sonra bunu şuraya yap da düşsün.
Amin.
Rüzgar yap.
<laughs> Rüzgar yap düşsün.
Rüzgar yapma. Yapma oğlum yapma. Devrilecek.
Hadi hadi.
Az önce bir seri yaptım.
Ben de yaptım, yapacak bir şey yok. Yapmayınca ne olacak? Bunu böyle mi gideceğiz?
Yok ya, böyle bir şey oynayacağız.
Başka bir oyun oynarız.
Geliyor.
Geliyor.
Abi konsantre olsun.
İşte <laughs> hazırda bekliyoruz biz yalnız.
Evet.
Alakta muhabbet muhabbet.
Alkışla beni.
Bu kişiler bilir, beni çok pis dövdüler. Onun canı alacağım ben şimdi.
Sen ilk de düştü ama sen de.
Ya ben ne yapayım, ben oynamasını bilmiyorum ki bu oyunu.
Biz biliyoruz zaten, her gün biz şey yapıyoruz.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Kağıdı çekiyorsun aradan, bir şey yaptığın yok yani. Evet be! Gördün değil mi nasıl kalınlaştırdı?
Ay.
Alkışla beni. Tamam tamam.
İnşallah düşer.
Hadi düş artık. Hadi hadi hadi.
Baksana yönü değişti.
Hadi Cihan Bey. Hadi. Abi yok abi, çok iyi ya.
Ben buradan izliyorum, düşmedi. Ama düşecek gibi ha. Şey dönmüş.
Son.
Son.
Çay. <laughs> Çay.
<laughs> Son.
Çınar gibi.
Çay.
Son.
Çay.
Hadi son.
Hadi.
Hadi kanka.
Hadi.
Aa,
Benim düşürmemek.
o olması lazım zaten. Abi hadi. Aa,
Helal. Vuruyordum hakikaten.
<laughs> Biliyordun cidden ha.
<laughs> Gaza geldim vuruyordum.
<laughs> Oraya ben de diyecektim biliyor musun? <laughs>
Bizim ne güldüğümüzü bilmiyorlar yani.
Hadi. Yapıyorum.
Bravo! Çak!
Ama burada hakem sizsiniz, siz yazın.
Ne yazalım?
Onlar yazsın hakemler.
Hadi bakalım. Çok oynattın, düşüreceğim.
Haydi.
Bravo! Bravo!
Samet hayırdır lan?
Bu kötü adam, kötü adam gibi.
Bu çocuk gülünce <laughs> bir şey oluyor buna. Aa, bravo!
Bravo! Gel!
Aferin!
Aferin!
Dur aynen. Tamam siz başlayın, ben geliyorum ama.
Bravo!
Terlerini alacağım.
Olur canım o kadar.
Hayır hayır.
Ha, Samet koş! Samet koş!
Yavaş yavaş!
Tamam. Hadi çekiyorum.
Hadi.
Kuzeyden de.
Aa, koş, koş, koş. Acıdım ya. Ne yaptın? Sen ne yaptın ya?
Kuzeyden de size yazmışlar.
3, 2, 1, çek.
<laughs>
Çek, çek, çek.
Hadi.
Helal!
Oğlum yapınca dövmüyorduk yalnız ha.
Yok ya, kutladık.
Ulus kutlama.
Vay! Bak.
Alttaki kağıtlar herkes
Çağla hazırsın. Helal!
Ay var ya bak sevindiğimizde bu kadar dövüyoruz.
Çekilin mekanın sahibi
Oha lan.
Helal!
Başla.
Bismillah.
Helal!
Ne yapıyorsun? Bizden sonra gelme ya. Efekt gibi duruyor.
Gel gel gel.
Salak.
Tebrik ettim ha.
Çocuk öldü. Esselat.
Lan durun oğlum. Durun lan.
Değil mi? Fırsat fırsat.
Hayır.
Lan dursana da. Hala düşme.
Öbür tarafa baksana. Bak bak.
Biliyorum ya.
Gel gel. Esnaf karısı benim nasıl? Dön şimdi. Çık hadi.
Tarifleri bekliyorum.
Emriyorlar salak.
Ohan abi düşürmüyor ki. Ya. Cephaneyi tut.
Bravo.
Cephaneyi tut, cephaneyi.
Çalgıcı karısı.
Şşş. Ohan abi.
Hayır.
Tamam neyse ver. Ver bana.
Sen çok var hayır. Hayır. <laughs> Adam şişti lan.
Oğlum başka yok mu?
Sen gözlüğü çıkar bence. Arkada bak.
Oha. <laughs> Tamam tamam lan tamam lan tamam. Masaya
Yazık oldu. Yazık oldu. Daha estela diyordum.
Allah! Ay.
İmama haber ver imama.
<laughs> Allah ekber, Allah ekber. İnşallah düşerim. Çağla. Çağla yan yana, yan yana gel.
Helal. Bravo.
Bitti seni.
Adam artık alışmış ne yapacağını.
Şey basit bu oyun.
Hadi. Bala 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 bala.
Bak yine o kadar vurmadım lan.
Bunda bana acıdılar sadece.
İnsafsız bak.
Allah razı olsun.
Kadıköy mü buraya?
Evet arkadaşlar, oyunumuz bitti. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Bizlere abone olmayı unutmayınız. Yorum atmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve...
<laughs> Ne oldu? Ben yedim.
Kapat kapat.
Kapat. S.
Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Çok güzel bir oyun oldu. Biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Bu tarz oyunları görmek isterseniz yorum atmayı, beğenmeyi de unutmayınız. Bu arada bizim aynı zamanda şurada TikTok hesabımız, şurada Instagram hesabımız, şurada da abone olmak butonumuz.
Benim de hesabım var.
Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bye bye.
İyi dayak yedik ama.